Selam güzel arkadaşlarım. Biliyor musunuz bu bonus kafa niye benden beraber geliyor her seferinde? Zannetmeyin ki onu bütün gün böyle kucağımda dolaştırıyorum. Vallahi yapmıyorum. Niye biliyor musunuz? Sizinle konuşmaya başladığım anda ciyak ciyak bağırıyor aşağıdan. Çünkü kendini eksik hissediyor. Ben ne yapayım? Böyle bir durum yani, iyice bonus kafa oldu. Çünkü annesi çok meşguldü kendi sağlığından. Onun için de onu alıp da bakamadı. Yani baktım tabii her şeyine de. Yıkanamadı. Şimdi o önümüzdeki hafta yapacak o işlerini, değil mi bonus kafa? Hadi bakalım. Şimdi ne var biliyor musunuz çocuklar? Hadi ben geçen hafta bir <laughs> sıkıntılı bir hafta geçirdim ya, aslında sıkıntılı değil, gayet güzel geçti. Şahane bir ameliyat oldum, şahane bakıldım, harika bir her şey tertemiz oldu ve oradan çıktım. Şimdi bugün size oradan çıkmanın bağlantısını yapacağım ve bu işi bitireceğiz. Bir daha da konuşmayacağız bu işi. Çünkü konuşulacak bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ama onu yapmadan evvel ben şurada sizi de şöyle ayağımı altıma alacağım. Bu, o onu alınca hemen geliyor yanıma ya. O zaman bir problem <laughs> olmuyor. Şimdi bir kahvemi alayım diyorum. Geleyim burada size güzel güzel anlatayım neler oldu neler bitti hayatımda. Ondan sonra böyle bir şey yani. Tintin, acaba kahve yapmama müsaade var mı? <laughs> Ciyak ciyaksız. Yapabilir miyiz? <laughs> Bugün güzel bir latte içmek istiyorum sizinle beraber. Ben de nasıl siz böyle beni seyrederken diyorsunuz ya, oh karşılıklı kahve içer gibi, ben de öyle yapacağım. Ben de sizinle karşılıklı kahve içer gibi yapacağım. Nasıl? <laughs> Deni bekle, şimdi geliyorum. Efendim, güzel kahvemizi bir seçelim. Bunu şöyle bir yapalım. Sıcak, evet. Efendim, more drinks. Aa, aa, bu da böyle, latemizi de yapalım. Ondan sonra böyle yapalım. Ondan sonra da böyle yapalım. Ve gelsin latte. <laughs> Çocuklar, böyle bir durum yani. Evet.
İçelim.
Bunu yapalım.
Bardağım nasıl çocuklar, bardağım? Bardağımı beğendiniz mi? Çok şık bir bardağım var. Bu latte bardağım benim. Bazen su da içiyorum ama olabilir. Mühim değil. Ama latteyi o kadar güzel gösteriyor ki, bak göstereceğim size bitince. Şahane görünüyor lattem. Evet. Buyurun sütümüz, buyurun. <laughs> Aa, kapı çalınmadı Tintin. O bendim. Böyle yaptım ya hani tık tık. O bendim Tintin. O bendim Tintin. Gel, gel, gel. Gel, gel. Benim arkadaşlarım da hep zannediyorlar ki. Bak Tini neler oluyor bak. Bak Tintin. Woo, bak neler oluyor Tintin. Tara, Tintincim hadi gel. Gidiyoruz şimdi sana. Selma sana da bir tane yapıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Haberin olsun. Bunu da koyacağım.
Ellerinize sağlık. Çok lezzetli oluyor bu makinede kahve.
Derhal sana da bir tane yapacağım. Çünkü biliyorum sen de kahveyi seviyorsun benim Selma.
Çok seviyorum.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Sana da bundan aynısından yapacağım, olur mu?
Tabii tabii.
Tamam. Tara.
Ellerinize sağlık. <laughs> Çok güzel.
Nasıl görünüyor latem? Yum, yam yam yam. Hadi bakalım. Gel Tini. Arkadaşlarımızla konuşacağız şimdi. Anlatacağız ki biz hani bir şeyler yaşadık ya Tini. Onları arkadaşlarımıza anlatacağız. Diyeceğiz ki biz bunları yaşadık ama iyi ki yaşadık, çok iyi oldu diyeceğiz Tintin. Böyle benim yanımda mı oturacaksın? Gel bakalım. Hmm. Tini. Şimdi çocuklar durum şu. Size bunu izah etmek istedim. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor böyle şeylerde, biliyor musunuz? Bazen de lüzumsuz, abartılı. Bunlara e, Allah'tan benim sizinle ayrı bir kontağım olduğu için ben kendim cevap verebiliyorum. Kim ne derse desin orada burada. Şimdi durum şu, ben güzel ameliyatımı oldum, her şey çok güzel geçti, tertemiz oldum, Allah'a bin şükürler olsun. Ve burada benim size iki tane anlatmak istediğim hikaye var. Bir tanesi, bir kere inanılmaz güzel bir memlekette yaşıyoruz. Niye diyeceksiniz? Her zaman öyle mi? Her yerde her şey olabiliyor hayatta. Ama bizdeki doktorlarımız, bizdeki hemşirelerimizin güzel davranışları o kadar önemli ki. Bunu niye söylüyorum size biliyor musunuz? Benim biliyorsunuz Amerika'da çok büyük bir tecrübem oldu. Kötü müydü? Hayır. İngiltere'de çok sevdiklerime, çok yakınlarımda böyle bir tecrübelerim oldu. Kötü müydü? Hayır. Ama ne eksikti biliyor musunuz? Eksik olan insanlıktır.
Ve benim için o kadar önemli ki bana bazen arkadaşlarım soruyorlar. Semiramis sen işte İngiltere, hakikaten ben İngiltere'de de yaşayabilirim, İsviçre'de de yaşayabilirim, oğlum orada yaşıyor. İstediğim yerde Allah'a bin şükür yaşama imkanım var. Sordukları zaman diyorum birçok sebepten. Bir tanesi diyorum ki bir kere bu benim memleketim. Bu benim çocuğum. Ben çocuğumun yanında olmak istiyorum diyorum ya hep. Ama bunun içinde tabii ki bu memleket sevdası. Bir de bir yaşa gelince insan kendi evinde olmak istiyor. Bu normal bir şey. Ama onun yanında sağlık, bizdeki sağlık, bizdeki insanlık inanın hiçbir yerde yok. İnanın bana. Ama bazen insan böyle yanlış bir şeylere rastlıyor olabilir mi? Olabilir. Tabii ki olabilir. Ama bu dünyanın her yerinde böyle. Her şey olabilir. İkincisi, hakikaten bizde muhteşem yetişmiş doktorlar var. Muhteşem. Yani inanılır gibi filan değil. Ve onlara teslim etmek insanın kendini, canını, hayatını, sevdiğinin hayatını o kadar değerli ve önemli ki bütün bunlar benim ait olma duygumu daha da kuvvetlendiriyor. Ve bugün dediğim gibi bir şahane bir hastalık tecrübesi yaşadım. Ciddi de bir hastalıktı. Ha, ben böyle aldırmıyorum filan gibi görünüyorum ama <laughs> hastalık ciddiydi çocuklar. Temizlenmesi de ciddiydi ama. O da çok güzel. Yani en azından yani ben hep böyle polyanlayım, böyle hiçbir şey olmuyormuş gibi davranıyor filan değilim. Aa, bu arada ben şimdi daldan dala melahat ya. Bu arada geçen hafta benim bir size bir video yayınladık biliyorsunuz. Tintin'i küpeler taktırdım, hatırlıyor musunuz? Birazcık şey yapacağım, art yapacağım. Bu sene başlayacağım inşallah. Heykel yapmaya başlayacağım. Ve program daha önce çekmiştik. O benim yani hastalıktan sonraki bir şeyim. Budur benim hastalıktan sonra çektiğim ilk video. Ve bunu da bağlamak istiyorum. Çünkü artık böyle her kafadan bir ses çıksın istemiyorum. Biraz evvel de söylediğim gibi. Durum bu. Güzel bir şey oldu. E, tabii ki yani biraz sarsılmadım mı? Tabii ki sarsıldım. Ben superwoman değilim ki. Yani çıktıktan sonra şahane geçti ama çıktıktan sonra biraz yorgunluk hissettim. Biraz sarsıldım. Ama şimdi gayet iyiyim. Gördüğünüz gibi. <laughs> Bırakmıyoruz peşini. Ben de dedim ki kendi kendime, sen böyle bir şey mi yaptın bana? Peki ben seni bir kovacağım, kovuşa kovuş olacak dedim kendi kendime. Ve öyle düşünüyorum, hakikaten öyle düşünüyorum. Ee, Tini gel buraya. Tini gel buraya. Buraya, buraya.
Her neyse şekerim, bu iş burada bitti. Bitti ama durum şu, bir tedaviye ihtiyacım olacak. Bir üç ay sizden <laughs> bir şey rica edeceğim. Ne olursunuz bunu el ele yapacağız. Bu önümüzdeki üç ay ben çalışmaya devam edeceğim. Söylediler çalışabilirsin, her şeyi yapabilirsin dediler. Bir tek şey yapamazsın dediler bana. Kalabalıkta olmayacaksın ve kimseye çok yaklaşmayacaksın. Ben bayılıyorum sizlerle kucaklaşmaya dışarı çıktığım zaman, biliyorsunuz. Resimler çekelim, kucaklaşalım, çeneler yapalım. Hep öyleyim yani, beni, beni doyuran, beni besleyen şeyler bunlar. Ve severek yaptığım şeyler. Bir üç ay bana oralarda müsaade edeceksiniz. Zannetmeyin ki kadın değişti, hastalandı, değişti zannetmeyin. Ondan sonra ben biraz kahvemi e, soğuk içiyorum biliyor musunuz? Niye? Çünkü o da, bak dedim ya size daldan dala melahat diye. Hmm. Yam, yam Tina. Bunu yapamayacaksın benden. Her şeyi yapabilirsin. Bu bonus kafayla kahvemi paylaşmıyorum. Efendim bir tek onu yapamayacağız yani. Hani olur da dışarılarda karşılaşırsak ne olur şey yapmayın, olur mu? Üzülmeyin. Onu haber vermek istedim. Bir tedavim olacak sadece üç ay, haftada bir gün ve o bir günün dışında çalışmalarıma devam edeceğim. Sizlerle beraber olacağım inşallah ve şahane bir zaman geçireceğiz. Yılbaşında iki bin yirmi altıya da cadı gibi gireceğim. Öyle karar verdim. <laughs> Cadı olmaya karar verdim. Nasıl? İşte böyle çocuklar. Durum bu yani. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Ve arkadaşlar ben sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Sizin de beni ne kadar sevdiğinizi biliyorum. Aldığım mesajların güzelliğini size anlatamam. Her bir bende okuma e, e, takıntısı var ya, hepinizi okuyorum. Ve nasıl mutlu ettiniz beni. Hepinize tek tek cevap vermek istedim ama mümkün değil biliyorsunuz. Ama şuradan size kalbim çıka çıka teşekkür ediyorum. Bin teşekkürler. İyi ki hayatımdasınız. İyi ki varsınız. Yani bu birçok insan için zor bir dönem olabilir. Ben öyle görmüyorum. Ama ne olursa olsun tabii birazcık <laughs> küçük bir deprem var orada. Ve bu zamanda yanımda olduğunuz için sizi çok, çok, çok teşekkür ediyorum. Ve çok seviyorum. Mua.